Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Âl-i İmrân Suresi 26. ayeti kerimedeyiz. Ve bu ayeti kerimede birkaç ayet öncesinde Allah Celle Celaluhu kitap ehlinin psikolojisini, cümlelerini, tavırlarını, davranışlarını, şımarıklıklarını anlatmıştı. Bu ayette ise Rabbimiz bir ölçü koyuyor ve peygamberinin diliyle bildiriyor ve diyor ki: Kul, de ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme, ey Allah'ım, Malik, maliki, sahibi olan Allah'ım, neyin? Mülki, mülkiyetin sahibi olan Allah'ım. Hani bugün müşriklerde, bugün Yahudilerde, bugün Hristiyanlarda, bugün Müslümanlar dışında başka gruplarda olabilir, gözükebilir aslında ama asıl sahibi Allah'tır, Celle Celaluhu'dur. Burada mülkiyet peygamberliktir, mülkiyet kitaptır, mülkiyet nimettir, mülkiyet paradır, mülkiyet yönetme hakkıdır, yönetme görevidir, mülkiyet zenginliktir, mülkiyet topraktır, mülkiyet makamdır. Makamlar da mülkiyettir. Mülkiyet insanları diğer insanlara karşı avantajlı kılabilecek ve eline geçtiğinde bir kendisini güç sahibi yapabilecek her türlü şeydir. Gençlik de bir mülkiyettir. Yaşlılığın tecrübesi de bir mülkiyettir. Akıl da bir mülkiyettir. Bütün bunlar insanoğluna artı sayılabilecek, imkan, artı imkan sayılabilecek verilmiş her şey mülkiyettir. Ve Allah Celle Celaluhu peygamberinin diliyle şu ultimatomu veriyor. Malikel mulki, mülkiyetin sahibi, maliki. Yani Allah Celle Celaluhu peygamberlik mülkiyet, zenginlik mülkiyet, yönetme hakkı mülkiyet. Ama örneğin yönetme hakkı. Allah Celle Celaluhu bir yere atama yaptı. Mülkiyeti verdi. Dedi ki seni başbakan yaptı. Birini başbakan yaptı. Onu vekaleten yapar. Asaleten atamaz. Hep başbakan olmaz o. Ya da birini zengin yaptı. Vekaleten yapar. Asaleten yapmaz onu. Allah Celle Celaluhu yeryüzünde asaleten atama yapmıyor. Vekaleten yapıyor. Veriyor, alıyor. Veriyor, alıyor.
Düşünelim Müslüman olarak. Bugün kurum müdürleri, Allah size mülkiyeti vermiş. Bugün aile babaları, Allah sizi bir eşe, koca, çocuklara da baba kılmış. Bir evin mülkiyetini size vermiş. Mülkiyetini vekaleten size vermiş. Ne bileyim, okul müdürleri, Allah kurumların vekaletlerini size vermiş. Ne bileyim, zenginler, Allah milyonları, milyarları size vermiş. Vekaleten vermiş. Alacak elinizden veya sizi oradan alacak. İkinize makamınızla, paranızla, malınızla, ne bileyim koltuğunuzla ebedi bir hayat vermemiş. Alacak. Ama orada bulunduğunuz süre içerisinde tasarrufunuzu nasıl yapıp yapmadığınıza bakacak. Tasarrufunuzda söz sahibi Allah ve Resulü mü, siz misiniz? Çocuklarınızı yetiştirirken evinizde tek söz sahibi Allah ve Resulü mü? Dünyanın bize dayattığı ve gözümüzde çokça da büyüttüğümüz bu geçici, hoşumuza giden unsurlar mı? Hoşumuza gidiyor ve peşinde koşuyoruz, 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 bir türlü de yakalayamıyoruz o unsurlar mı? İşte bu bizim için çok önemli. Bu ayetler bu işe yarıyor. Allah korusun. Buraya bizi getirenin Allah olduğunun farkına varmazsak, burada Allah adına bir tasarrufta bulunmazsak, tasarruflarımız o ne der, bu ne der, şu ne der tarzında devam ediyorsa, kararlarımızda Allah ve Resulü yoksa, Allah korusun, kaybediyoruz demektir. Ve bu yokluğun toplumsal karşılığı da olacaktır. Eğer kararlarımızda Allah ve Resulü varsa hem biz kazanacağız, hem de yönettiğimiz kurum kazanacak, hem toplum kazanacak. Eğer yoksa biz kaybedeceğiz, toplumsal karşılığı da olacak. Çözülme olacak, çürüme olacak, yozlaşma olacak, huzursuzluk olacak. Yoksulluk ve yoksunluk olacak. Allah korusun. Mülkiyet bu. Mülkiyetin sahibi Allah. Malikel mulk. Tu'til mulke. Mülkü verirsin. Mülkiyeti verirsin. Peygamberliği. Yani Yahudiler bekliyordu.
Kureyş'e verdi Allah Celle Celaluhu. Diledi, tü'til mülke men teşâ. Dilediği kimseye verirsin. Dilediğin kimseye verirsin. Eğer peygamberlik olursa, kitap olursa, dilediğin kimseye verirsin. Yahudiler, Hristiyanlar bekliyordu. Mekkelilere verdi, Kureyşlilere verdi. Yönetme hakkıysa onu da Medine'de Müslümanlara verdi. Zenginlikse onu da değil. Bugün de böyle. Bugün dilediğine verir. Bugün makamı da dilediğine verir. Parayı da dilediğine verir. Gençliği de, zenginliği de, ne bileyim, insanları diğer insanlara karşı artı avantaja getirecek ne varsa Allah dilediğine verir. Bak veriyor ama öyle mi? وَتَنْزِعُ mülke, mülkü çekip alırsın. Derisini yüzmek gibidir o nez'a, deriyi yüzüp çekmek gibidir. Yani o mülkü çekip alırsın, mimmen teşâ, dilediğin kimseden de çekip alırsın. Yahudiler binlerce peygamber gönderilerek şereflendirildiler. Üstün kılındılar. Ama peygamberlerini öldürdüler. Haklarını teslim etmediler. O peygamberliğin gereğini yerine getirmediler o milletler. Ne yaptı? Çekti aldı Allah Celle Celaluhu Kureyş'e verdi. Ve tuizzu, dilediğini aziz kılar. Ve tuzillu, men teşâ, dilediğini de zelil kılarsın. Dilediğini İslam'la izzetlendirir, şereflendirirsin. Yükseltirsin, yüceltirsin. Dilediğini de o verdiğin mülkiyet içerisinde adam yükseliyorum derken alçalıyordur. Haberi yok. Adam parası oldukça, zenginleştikçe çevresinde dönenlerin sayısı artar. Büyüyor mu zanneder? Gömülüyordur. Batıyordur. Haberi yok. وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاء. Dilediğini de zelil kılarsın. بِيَدِكَ الْخَيْرُ. Hayır senin elindedir. Ya Rabbi. Yani demek ki biz Allah'tan hayırlısını isteyeceğiz. Hakkımızı hayırlısını isteyeceğiz. İnneke şüphesiz sen ala kulli şeyin kadir, her şeye güç yetirensin. Yani dilediğine mülkiyeti verir, dilediğinden çekip alır. Dilediğini aziz kılar, dilediğini zelil kılarsın. Hayır senin elindedir ve şüphesiz sen her şeye güç yetirensin. Tulicul leyle fin nehar. Geceyi gündüze bulaştırır, karıştırır. Ve tulicun nehara fil leyl. Gündüzü de geceye karıştırırsın. Yani bazen gündüzü çok uzatırsın, geceyi gündüzün içerisine sokarsın. Bazen geceyi çok uzatır, geceyi gündüzün içerisine sokarsın. Yani geceyi gündüzü birbiri ardına getirensin. Ve tuhricul hayye, Diriyi çıkarırsın minel meyyit, ölüden diriyi çıkarırsın. Bakarsın çöl gibi olmuş, her taraf kupkuru, yağmuru bir yağdırırsın, bir gün sonra bakarsın her taraf yemyeşil. Bakarsın sonbaharda, baktığın zaman ormana 3-5 kilometreyi görürsün. İlkbaharda bakarsın 100 metreyi göremezsin. Çünkü Allah Celle Celaluhu bütün tabiatı diriltmiştir. Ve tuhricul meyyite minel hayy. Ölüden de diriyi çıkarırsın. Ve terzuku, rızıklandırırsın. Men teşâ'u, dilediğin kimseyi bi gayri hesab, hesap etmeden rızıklandırırsın. Hesapsız, hesap etmeden verirsin. Burada Allah Celle Celaluhu'nun gücünü görüyoruz. Ve verdiklerini ister Müslümanlara versin, ister ehli kitaba, ister müşriklere versin. Sınırsız vermediğini, bir imtihan amacıyla verdiğini, dilediğine verdiğini, dilediğinden aldığını, dilediğini aziz kıldığını, dilediğini zelil kıldığını, hayrın kendi eliyle olduğunu, geceyi ve gündüzü birbirine karıştırdığını görüyoruz ya. İşte bütün bunları yapan bizim Rabbimiz, bizim Efendimiz, bizim dostumuz. Yani Allah Celle Celaluhu Müslümanlara bunu bildiriyor. Siz güçlü de olsanız, güçsüz de olsanız, ne gücünüzle gururlanan, kibirlenin, övünün, ne güçsüzlüğünüzle de kendinizi küçük hissedin. Gücün de güçsüzlüğün de o dışarıdan baktığınız zaman sahibi Allah. Bunu sağlayan Allah. Ve Allah sizin dostunuz. Ve Allah sizin Rabbiniz. Ve Allah sizin Efendiniz. Ve Allah sizin yardımcınız. Ve siz unutmayın, Allah dilediğine hesapsız rızık verir diyor Rabbimiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.